Simit tadında çok güzel, çok kolay, fazla vaktinizi almadan yapabileceğiniz bu güzel poğaçayı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kaşar peynirli, bol susamlı tarifim için hemen yapılışına geçiyorum. İyi seyirler. Evet, bugün yine Bengü de benim yanımda. Dün yardım etmişti Magnolia tarifimde. Bugün de anne ne yapıyorsun? Hemen ben de geleceğim dedi ve şu an Bengü de yanımda. Hadi bakalım, Bengü ile mutfaktayız bugün. Evet, önce ben hamurumuz için malzemelerimi hazırladım. Önce şu an sütümü ılıttım, ılık. Sonra burada bir su bardağı kadar da sıvı yağım var. 100 gram margarin, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 adet yumurtam var. 6 su bardağı unumu eledim. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de maya kullanacağım. Öncelikle şekerimi şöyle katayım. Evet, sütü Bengü katıyor. Sütle şekerimiz bir erisin. Şöyle bir karıştıralım.
Ben karıştırayım zaten. Ben karıştırabiliyorum. Anne.
Evet anneciğim. Instant mayamızı katıyoruz. Bir paket. İyice karıştır kızım.
Hı.
Evet, biraz acele ediyoruz çünkü ablamız okula poğaça götürecek. Evet, güzelce bu karışımları çırptık. Al bakalım. Bir su bardağı sıvı yağımız.
Anne, elim yağlandı.
100 gram margarinimiz var, erimiş. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz.
Ben karıştıracağım.
Evet, bir tane yumurtam, sarısı ve beyazı. Evet, bir tane yumurtamızı ekliyoruz.
Çok güzel görünüyor yumurta.
Şu şekilde güzelce çırpıyoruz.
Aha, başım döndü.
<laughs>
O kadar hızlı karıştırıyorum ki.
Tamam. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledik. Evet, şimdi artık hamur kabartma tozumuzu da ekleyelim.
Ve un en olacak.
Evet, buraya 6 su bardağı kadar unumu katmıştım. Önce birazını ekleyelim. Yavaş yavaş. Ver bakalım. Şöyle bir yedirelim unumuzu. Çıkartalım.
Çünkü annemle yoğuracağız.
Şöyle biraz unumuzu. Şu an elini bulaştırma sakın.
Ağlıyor ama. <laughs>
Evet, unumuzdan yine birazcık ekledim.
Ben eklerim istersen.
Belki gerek kalmayabilir Bengücüğüm. Çok sert bir hamur olmayacak.
Tamam. Anne çok güzel yoğurdun ya.
Evet, 5 su bardağı kadar unumuz yetti. Onu her zaman ayarlı bir şekilde, dikkatli bir şekilde katmalıyız.
Aa, anne savaş yapıyor onunla. Yumruk yumruk.
Evet, şöyle ben kaşar peynirimi kesene kadar, dilim yapana kadar hamurumuzu dinlendirelim. Yani bir 5 dakika, 5-10 dakika hamurumuzu dinlendiriyoruz.
Ya biraz oynayayım ya.
Şöyle bir tabağıma 3 yemek kaşığı kadar pekmez aldım. İçine şöyle biraz su katıp sulandırıyorum. Bir çay bardağı kadar su kattım. Bir kabıma da şöyle kavrulmuş susamım vardı. Malzemelerim hazır. Tepsimi de bir yağlı kağıt koydum. Evet, kaşar peynirim ve hamurum da burada. Evet, şimdi hamurumdan şöyle birazcık parçalar alıyorum. Şu şekilde, ya da isterseniz şöyle tezgahınızda açıp bir tane peyniri koyup şu şekilde birleştiriyorum.
Şöyle elimle yuvarlayıp önce pekmezli suyumuza, sonra susamımıza batırıp
Geldim. Ben geldim mi?
tepsimize alıyoruz. Bengü de yardıma geldi. Evet, şöyle. İsterseniz bezeyi alıp dur. Evet, bu şekilde açıyoruz. Böyle bir tane kaşar peyniri koyup kapatıyorum.
Anne bu kadar yeter mi? Açma.
Yeter.
Tamam.
Şöyle yuvarlayıp
Şapernik. Sonra yuvarlamak.
evet, bu şekilde susamı da buluyoruz.
Anne çok büyük almışım ben.
Büyük kesmişim herhalde. Şöyle bölelim böyle olunca Bengü. Bu şekilde açıyoruz Bengücüğüm. Peynirimizi de koyuyoruz ortaya. Böyle kapatıp.
Buna bandı ya. Burası sana bandı. Bakın yaptım.
Aferin Bengü'me. Yardım edeyim. Boyun şöyle yetişemeyeceğim.
Ne yiyorsun?
Susam.
Ama bak.
Böyle açıyoruz.
Böyle. Ben fazla ne diyor şuna? Sonra arkadaşlar buna.
Biraz da.
Bandım. Diğerine bandım.
Çok güzel oldu. Aferin kızıma.
Güzel yaptım.
Evet, şimdi bütün hamurlarımı yaptım. Susam ve önce pekmezli suyumu sonra susamıma batırdım. Bu şekilde tepsim hazır. İsterseniz şöyle bir aparatla ya da bir makas yardımıyla şu kısımlarına şu şekilde şöyle kesikler atıyoruz. Biraz derin olarak atıyoruz.
Fırınımı da şu an çalıştırdım, 180 derecede ısınıyor. Fırınım ısındıktan sonra 25 dakika 30 dakika aralığında poğaçalarımı güzelce pişireceğim. Evet, bu şekilde çok güzel poğaçalarımız oldu. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmadıysanız abone olmayı, yorumları bekliyorum arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için çok önemli. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bir zil sesi var, bildirim zili. Oraya da açık bırakırsanız yapmış olduğum paylaşımlarımdan bir an önce sizler de haberdar olabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.